İyi akşamlar. Hep dediğim bir şey var arkadaşlar. Ee, psikolojik diye tabir ettiğimiz sorunlar aslında bir gerçekçilik meselesidir. Gerçekçilikten e, uzaklaşma sorunudur. Hatta ben diyorum ya, bir sorun varsa o sorun samimiyet sorunudur diye. Sosyal sorunlar genellikle samimiyet sorunudur. Psikolojik sorunlar ise gerçekçilik sorunudur. Aslında gerçekçilik ve samimiyet hemen hemen aynı şeylerdir. Zira samimi insan aynı zamanda gerçekçi insandır. Gerçekçilik aynı zamanda samimiyet demektir zaten. Bunlar çok farklı kavramlar değil. Dolayısıyla e, psikolojik sıkıntılarımızın altında yatan e, bir diğer esas önemli faktör gerçekçilik kaybı. Hatta bir videom var, düşüncede adaleti yitirmek diye. Psikolojimizin e, bir kısmında sıkıntımız oluyor. Her şeyimizde sorun varmış gibi oturup yedi yirmi dört onun etrafında dolanıp duruyoruz. Ufacık bir duyguyu alıyoruz, hayatımızın merkezine koyuyoruz. yedi yirmi dört onun etrafında dolanıp sabah akşam onunla ilgili doldur boşaltlar yapıp duruyoruz. Bu aslında düşüncede adaleti yitirmenin bir sonucu. Yani bu da bir gerçekçilik sorunu. Düşüncede adaleti yitirmek demek, gerçekçiliği yitirmek demektir. Dolayısıyla arkadaşlar, gerçekçilik kaybı yaşadığımız önemli konulardan bir tanesi yanlış yerde yanlış beklenti. İnsanların hemen hemen tamamı bir duygu yaşarken bir başka duyguyu yaşamaya çalışıyor. Mesela sıkıntı duygusu yaşarken rahatlamaya çalışıyor. Oysa sıkıntı duygusu yaşama anları bizim rahatlayacağımız bir an ve zaman dilimi değil. Bakın arkadaşlar, olmadık zamanda olmadık şeyler bekliyoruz. İşte bu da bir gerçekçilik problemi. Hatta uzmanlar da böyle. Mesela Nevzat Tarhan konuşuyor. Diyor ki depresyondaki kişi diyor karamsardır diyor. Ve diyor e, yaşama isteğini kaybetmiştir diyor. Ya bir insan karamsarsa zaten yaşama isteği azalır.
Bir insan depresif döneme girer de karamsar olmaz mı? Bir insan karamsar olur da yaşama isteğini kaybetmez mi? Yaşama isteği azaldığında bir insan yaptığı işlerden keyif alabilir mi? Bakın, bir olgunun tipik bir takım doğal sonuçlarının her birini ayrı müstakil bir problem gibi takdim ediyorlar. Birisi varsa diğerleri olur zaten. Şimdi bakın arkadaşlar, insanlara yani durup dururken e, sanki birçok sorunu varmış gibi, birçok sorunun altında beş altı ayrı, beş altı müstakil problemin altında eziliyormuş gibi bir algıya ve duyguya sokuluyor bakın insanlar. Oysa sadece karamsarlık var. Diğerleri onun tipik sonucu. Yani bir tek ağaç var, diğerleri onun dalları. Ağaç olur da dalı olmaz mı? Grip olur da hapşırma olmaz mı? Grip olur da tıksırma olmaz mı? Örnek, ateş olmaz mı? Halsizlik olmaz mı? E, grip olursa bunlar olur zaten. Olursa da normal, olmazsa da normal. İlla hepsi olacak diye de bir şey yok. Ama hepsi de olsa normal. İkisi üçü olsa da normal. O da grip, bu da grip. Grip ayrı bir sorun, hapşırma ayrı bir sorun, öksürme ayrı bir sorun, halsizlik ayrı bir sorun, yüksek ateş ayrı bir sorun değil. Ağaç ayrı bir ağaç, dalları ayrı bir ağaç değil. Bir tek gövdesi var, diğerleri dalları. Ağaç varsa dalları olur. İki dalı da olsa o bir ağaçtır, elli tane dalı da olsa o bir ağaçtır. Bakın arkadaşlar, bir burada insanlar manipüle ediliyor. Sanki birçok sıkıntısı varmış, her bir belirti müstakil ayrı bir problem demekmiş gibi bir algıya sokuluyor. Yani ağacın tipik her bir dalı ayrı bir ağaç gibi gösteriliyor. Bir diğeri de insanlar olmadık zamanda olmadık beklentiye sokuluyor. Yani sıkıntılı anlar, anlar sanki rahatlaması gereken anlarmış gibi bir mesaj veriliyor. Kişiler de olmadık zamanda rahatlamaya çalışıyor. Olmadık zamanda, rahatlayamayacakları zamanda, isteseler de yapamayacakları bir zaman diliminde yapamayacakları şeye zorlanıyor. Ya sıkıntılı anlar, sıkıntı yaşayacağımız anlardır. Sıkıntılı anlar bizim rahatlayacağımız anlar değildir ki.
Savaştaki bir askerden mutlu olmasını bekleyebilir misin? Mutluluk her zaman diliminde, her zeminde, her koşulda beklenmesi gereken bir şey mi? Yoksa onun yeri ve zamanı mı vardır? Bir insandan düğünde bekleyeceğin mutluluğu cenazede bekleyebilir misin? Mutluluk güzel bir şey diye hem düğünde hem cenazede beklememiz gereken bir şey mi? Bir şey güzel olunca her yerde mi yaşamak gerekiyor? Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Mesela kişi bunda bu, bu yanlış manipülatif yaklaşımdan dolayı uzmanların inşa ettiği, zaten uzmanların manipüle etmediği ne var? Bana bir tane söyleyin. Hocam şurayı manipüle etmemişler. Daha sorunun adını manipüle etmişler. İşte sektörün ve uzmanların kitle psikolojisini manipüle ettikleri alanlardan bir tanesi bu. Al diyor şu ilacı rahatla diyor. A, terapiyle diyor rahatla. Ya adam sıkıntı yaşarken niye rahatlasın? Sıkıntı anı sıkıntı yaşayacağım bir andır. Kış bizi rahatsız etti diye hemen yaza mı çevirmeye çalışıyorsun? Al şu ilacı kışı yaza çevir. Al şu ilacı bulutlara sık, iklime sık, havaya sık. Bir ayda kışı hemen yaza çevir demeye benziyor. Oysa kış bizim kendisini yaza çevirmemiz gereken bir mevsim değildir. Dört ay boyunca hakkını vere vere, dolu dolu, saygı duya duya yaşamamız gereken bir mevsim dilimidir. Ama kış rahatsız ediyor. Bir, kış rahatsız etmiyor. Beni niye rahatsız etmiyor? Kış algın seni rahatsız ediyor. Daha neyin rahatsız ettiğini bilmiyorlar. Ben kıştan çok keyif alıyorum. Ama beni rahatsız ediyor. Beni etmiyor. Hani kış rahatsız ediyordu. Kış ediyorsa beni de etmesi lazım. Seni rahatsız eden bir şey beni rahatsız etmiyorsa mesele kış, yani olgu meselesi değil, algı meselesi. O halde ben niye kışı hemen yaza çevirmeye, sıkıntımı anında rahatlatmaya, dönüştürmeye çalışayım? Arkadaşlar bakın, sıkıntılı anlar isteseniz de rahatlamaya dönüştüremeyeceğiniz bir andır. Vücut sıkıntı duygusunu yaşamaya odaklandığı bir anda sen uğraştın diye, terapi aldın, ilaç içtin diye rahat, rahatlatamazsın. Öyle bir gücün yok. Öyle bir terapi falan yok. Ama estirilen hava, ortaya konan yaklaşım maalesef bu. Al şu ilacı rahatla. Sıkıntın çok fazla, al rahatla. Sıkıntın çok fazla, terapiye gel.
Tekrar ediyorum, sıkıntılı anlar. Sıkıntı derken buna depresif, anksiyete falan denen bütün durumları bu kavramın altına alabilirsiniz. Yani ben iletişimde kolaylık olsun diye sıkıntı demeyi tercih ediyorum. İlla sıkıntı deyince böyle kaygı gibi, sıkıntı gibi, bunaltı gibi bir duyguyu anlamayın. Sorun olarak algılayın. Yani sorun yaşadığımız anlar bizim sorun yaşamamız gereken anlardır. Sıkıntı yaşadığımız zaman dilimi sıkıntı duygusunu yaşamamız gereken zaman dilimidir. Bir anda o duyguyu rahatlamaya çevirmemiz gereken, kışı bir anda yaza dönüştürmemiz gereken bir an ve zaman dilimi değildir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bakın, insanlardan yapamayacakları şeyler isteniyor. Sanki bu bizim elimizdeymiş gibi, sanki bu mümkünmüş gibi, sanki bu normalmiş gibi. Hem elimizde değil, hem mümkün değil, hem normal de değil. Sıkıntı yaşıyorsan sıkıntı yaşayacaksın. Kaygı yaşıyorsan kaygı yaşayacaksın o anda. Kaygı anında mutlu olmak zorunda değilsin. Sıkıntı anında sevinmek, neşelenmek, keyiflenmek zorunda değilsin. Cenaze anında düğündeki gibi göbek atmak zorunda değilsin. Cenazeyi cenaze gibi yaşayacaksın. Ama beni çok etkiliyor. Seni o etkilemiyor. Zaten sorun buradan kaynaklanıyor. Seni sıkıntının etkilediğine inandırmışlar. Sen de o etkilenmeyi yaşamama adına sıkıntılı anlarda mutlu olmaya çalışıyorsun. Seni cenazenin etkilediğine inandırmışlar. Sen de cenaze ortamında düğündeki gibi mutlu olmayı bekliyorsun. Bak, ikisi de hata. Bir, seni cenaze etkilemiyor. Cenaze etkiliyorsa niye herkesi etkilemiyor? Kimisi kendini parçalıyor, kimisi Allah verdi, Allah aldı diyor. Takdiri ilahi diyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyor. Gözünden yaş bile akmıyor. Ya neleri yanlış değil. Ya her şeyleri tepeden tırnağa manipülasyon, hata, kasıt, yanlış, yalan. Bak, seni sıkıntı etkiliyor diye bir inandırıyor. Sıkıntıyı gözünde bir büyütüyor. İkinci aşamada diyor ki rahatlaman lazım diyor. Seni cenazede düğündeki gibi mutlu etmeye çalışıyor. Olmayınca da olmaz zaten. Gel bakalım diyor şefkatli kollarımıza. Bu şeye benziyor. Bir videoda anlatmıştım. Sen diyor çıplak ayakla şu duvara tırmanabilirsin diyor. Bu normaldir diyor. Normal olan bu diyor. Sen de çıplak ayakla tırmanıyorsun. Her tırmandığında kayıp düşüyorsun. Yapamıyorsun diyor ya. O zaman yardım almaya gel diyor. Zaten yapamazdı ki. Bakın, yapamayacağı bir şey bekliyor.
Ama yapabileceğine inandırılıyor. Kişi yapabileceğine inandığı için yapmaya çalışıyor. Yapmaya çalışıp yapamadığında eyvah ben yapamadım diyor. Millet yapıyor da ben yapamıyorum diyor. Oysa kimse yapamıyor. Kişi kendine yüklüyor, yetersiz algılıyor. O zaman diyor yardım almam lazım diyor. Vesaire vesaire. Onun için arkadaşlar bir duygu yaşarken o duyguyu yaşayacağız dibine kadar. Duygular yaşandıkça tükenir. Bastırdıkça, kıstırdıkça, ortasında kesintiye uğrattıkça vesaire değil. Bir kaptaki su aktıkça boşalır. Bir duygu da yaşandıkça biter. Ama sıkıntı ve benzeri duyguları gözümüzde o kadar büyütmüşler ki kişi onu sonuna kadar yaşayamıyor. Çünkü o duygunun normal olmadığına inanıyor. E bir duyguyu normal görmezken sonuna kadar yaşayabilir mi bir insan? Bir insan bir yılanı normal görmezken onunla saatlerce aynı çuvalın içinde oturabilir mi? Önce duyguları öcü gibi gösteriyor. Seni duygun etkiliyor diyor. Bir defa duyguyu gözünde büyütüyor. Biliyor ki zaten bir şey gözünde büyürse ruhunda da büyür. Böylece ruhunda büyütüyor. Ondan sonra senden ikinci gerçek dışı bir talepte daha bulunuyor. Seni ikinci kere üstüne bir de gerçek dışı bir beklentiye ve mücadeleye sokuyor. Sıkıntılı anlarda da rahatlaman lazım diyor. Yani karamsarsın ama diyor isteğin olmalı diyor. Mutsuzsun ama diyor iştahın olmalı diyor. Hayattan keyif almıyorsun ama diyor işte piknikten keyif almalısın gibi bir şey. Yani ya da iş işinden e, keyif almalısın. Hayır arkadaşlar. Sıkıntı yaşıyorsan adam gibi sıkıntı yaşayacaksın. Sıkıntılı anlarda rahatlamaya çalışmayacaksın. Çünkü sıkıntılı anlar bizim rahatlayabileceğimiz anlar değildir. Sıkıntılı anlar sıkıntı duygusunun doğasına saygı duyup onu dibine kadar yaşayarak tüketebileceğimiz anlardır. Bunun için duygularımızı doğru tanımak, onların öcü olmadığını bilmek, evvela gözümüzde küçültmek, sonra da ruhumuzda küçültmek gerekir. Sektör ise maalesef tam tersini yapıyor. Ben bunu çok görüyorum. Yani insanların yüzde doksan dokuzu böyle. Hocam diyor işte o an diyor korktum diyor. O an diyor bir derin nefes aldım falan işte rahatlayamadım diyor falan. E zaten terapi dedikleri bu değil mi? Diyor, korktuğun zaman diyor derin nefes al diyor. Bilmem niye? Niye derin nefes alıyorum? Çünkü rahatlaman lazım. Kaygı varken diyor derin nefes al. Niye? Rahatlaman lazım.
Savaştaki askere diyor ki göbek atman lazım. Cenazedekine diyor ki kahkaha atman lazım. Aynen bu. Kış yaşayana diyor ki yaza çevirmen lazım kışı diyor. Bakın arkadaşlar, hata hatayı doğuruyor. Yani önce seni duygunun etkilediğine inandırıyor. Algı meselesini olgu meselesi diye takdim ediyor. Sonra da e, seni madem bu sıkıntı etkiliyorsa, bu duygu etkiliyorsa diyor, o zaman ondan kurtulman lazım. Onu tersi yönde dönüştürmen lazım. Yani sıkıntıyı rahatlatman lazım. Sıkılıyorsan rahatlaman lazım diyor. Kişiyi en olmadık zaman diliminde en olmadık, asla yapamayacağı, beceremeyeceği bir mücadelenin içine sokuyor. Kişi sıkıntılı anda uğraşıyor ki rahatlaya, ilaç içiyor, rahatlayamıyor, terapiye gidiyor, rahatlayamıyor. Bu sefer de öldürmeyen darbe işlevi ortaya çıkıyor. Zaten rahatlayamazsın ki sıkıntılı anlarda ra- sıkıntılı bir insanı rahatlatmaya çalışmak, ağlayan bir insanı gıdıklayarak güldürmeye çalışmaya benziyor. Ya ağlayan bir insanı yakınını kaybetmiş ağlıyor. Ya da ayrılmış ağlıyor. Sen onu gıdıklayarak güldü- güldürebilir misin? Aynı o. Terapi dediği ağlayan bir insanı gıdıklayarak güldürme çabası. Tedavi dediği de bu. Terapi dediği sağdan gıdıklama, tedavi dediği soldan gıdıklama. Ya ağlayan bir insanı sen gıdıklayarak güldürebilir misin? Ağlama anları bizim gülmemiz gereken anlar mıdır? Sıkıntılı anlar, sıkıntı yaşayacağın anlardır. Savaştaki bir askerin önceliği mutlu olmak mıdır? Yoksa hayatta kalmak mıdır? Cenazedeki bir insanın önceliği gülmek, kahkaha atmak, keyif almak mıdır? Yoksa dibine kadar üzülmek midir? Cenazedekini güldürmeye çalışıyor. Ağlayanı gıdıklayarak bilmem güldürmeye çalışıyor. Onun için arkadaşlar, olmadık zamanlarda olmadık beklentilere girmeyin. Beklentiniz gerçekçi olsun. Beklenti sonucu belirler. Hatta çoğu zaman sonucu bütünüyle gerçe- e, beklenti belirler. Beklenti de bir algı meselesidir. Ya İzzet Hoca bir algı diyor, bir kodlanma diyor, bir beklenti diyor. Denilmemelidir. Ben çelişmiyorum. Aynı şeyden bahsediyorum. Beklenti algıdan kaynaklanır, kodlamadan kaynaklanır. Bunlar çok farklı şeyler değil, iç içe şeyler. Bir mağazaya, hep verdiğim güzel bir örnek. Bir mağazaya şu ayakkabıyı alsam da olur, almasam da olur şeklinde bir beklentiyle gidersin ve alamadan dönersin, etkilenmezsin. Ben bu ayakkabıyı mutlaka almak zorundayım, almam lazım şeklinde daha farklı bir beklentiyle gider, alamadan dönersin, daha farklı etkilenirsin.
Sonucu ne belirledi? Ayakkabıyı alıp alamamak değil. İkisinde de alamadın. Ama birindeki alamama etkilemedi. Diğerindeki alamadan dönme etkiledi. Sonucu ne belirledi? Alıp alamamak değil. Alma ile ilgili beklentin. Dolayısıyla beklenti çok önemli. Gerçekçi olacağız. Bakın ne, neymiş benim anlattığım? Psikolojik sorun eşittir gerçekçilik sorunu. Bir insan psikolojik bir sorun yaşıyorsa bilin ki gerçekçi değildir. Mesela ayrılık anksiyetesi diyor mesela. Ayrılıktan sonra yaşanan kaygı. Kaygıya anksiyete diyor, klinikleştiriyor. Bir de ayrılığa bağlı olan duyguyu da anormalleştiriyor. Bakın kaygıya anksiyete diyerek zaten klinikleştiriyor. Gözünde büyütüyor. Bir de ayrılıktan kaynaklıysa bile ona sorun muamelesi çekiyor. Ayrılık anksiyetesi. Ya ayrılık zaten kaygı yaratır. Ayrılık olur da kaygı olmaz mı? Ayrılık olunca kaygının olması mı normal, olmaması mı normal? Bakın ayrılığa, ayrılık gibi zor bir olaya vücudun verdiği kaygı tepkisine bile ayrılık anksiyetesi diyerek bakın nasıl klinik bir kulp takıyor. Ve seni bakın bu yanlış bir beklentiye sokuyor. Yani ayrılsan bile kaygılanmaman lazım. Ayrılsan bile kaygılanmamaya çalış. Olur da kaygılanırsan sende sorun var. Kişi başlıyor ondan sonra kaygılanmamak için bilinç dışı mücadeleye. Çünkü normali, normal olanın bu olduğunu zannediyor. Bazen bilinçli, bazen bilinç dışı, bazen aleni, bazen zımni mücadeleye başlıyor. Mücadele savaştır, savaş tehlike algısıdır, tehlike algısı beslemektir falan derken o klasik girdaba kapılıyor. Çırpındıkça batmak, battıkça daha çok çırpınmak misali kişi adım adım dibe gidiyor. Arkadaşlar söylüyorum bakın bu sektör tepeden tırnağa manipülatiftir, manipülasyondur. Ya daha adamlar sorunun adında yalan söylüyor. Yıllardır bas bas bağırıyorum. Bir tanesi İzzet Güllü bu sorunlar hastalık değil derken yalan söylüyor diyebildi mi? Bir kişi beni bu konuda mahkemeye verebildi mi? Vermesi lazım. Bu sorunlar hastalıksa ve ben hastalık değil diyorsam milleti kandırıyorum. E, sağlık konusunda bir insan milleti kandırıyorsa onun değil mi? Bin kere mahkemeye verilmesi lazım. Bu dingonun ahırı mı? Sağlık meselesi. Onun için arkadaşlar e, bu videoda e, aslında bazı videolarda satır aralarında anlatmışım ama e, çok da böyle e, öne çıkmamış, biraz detay kalmış. Bu videoda altını bir kez daha çizmek istedim.
Her duygunun yeri ve zamanı vardır. Bir duyguyu yaşarken normal olan başka bir duyguyu yaşamak değildir. O duyguyu dibine kadar yaşamaktır. Hakkını vere vere, saygı duya duya yaşamaktır. Mesele bir duyguyu yaşayıp yaşamamak değil, hangi algıyla yaşadığın meselesidir. Ohlayarak, pohlayarak yaşamakla, şükürler olsun, saygı duyuyorum, bu da bir duygudur, bunun da bir hikmeti vardır, bunun da bir işlevi vardır diye yaşamak aynı şey değil. Ne diyorum? Hiç yaşanmamış bir duygu ile doğru algılanarak yaşanmış bir duygu arasında hiçbir fark yok. Birisi elma sirkesi, birisi üzüm sirkesi. Mesele bir duygu yaşayıp yaşamamak değil, hangi algıyla buluşturarak yaşadığın meselesi. O halde sıkıntılı anlar bizim rahatlamamız gereken anlar değil. Sıkıntıyı doğru algıyla buluşturup, sıkıntı duygusuna saygı duyup, dibine kadar yaşayıp tüketmemiz gereken anlardır. Duygular yaşanarak tüketilir, bastırarak değil, tedavi ederek, terapi alarak değil. O duyguyu yarım bırakır. Allah'tan öyle bir güçleri yok. Yani hani öyle yarı, yarıda bırakacak, bastıracak, işte kıstıracak güçleri yok. Olsa işimiz daha da yaman. Yaşanmış duygulardan değil, hakkıyla yaşanamamış duygulardan korkun. Yaşanamamış duygular insanı hasta eder. Ne diyor? İçime ata ata hasta oldum diyor. Yaşayamadığı için. Yaşanmış duygulardan değil, hakkıyla yaşanamamış. Hakkıyla yaşanamadığı için dibine kadar tüketilememiş. Dibine kadar tüketilemediği için dışa akıtılamamış. Hortumun ucu içeride kalmış, içe akmış e, duygulardan eğer korkun şayet korkacaksanız. Duygulardan korkmayın. Ama korkacaksanız şayet bundan korkun. Tekrar görüşmek dileğiyle, iyi akşamlar.